Antep fıstık dolgulu sütlü çikolata. İçindekiler şeker tam yağlı, süt tozu, kakao yağı, kakao
Okumayı öğreniyor gibi hissettim ya.
Ben de öyle hissettim.
kütlesi,
Neden?
Okuyamıyor ki.
Antep fıstığı, bitkisel yağlar, palm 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 çekirdeği, çıtır kadayıf.
Tamam sus. Yetti. Duyduk. Hepimiz anladık içinde neler var neler yok. Arkadaşlar merhaba. Uzun süredir, çok uzun
Hello.
Company.
süredir oturup masada video çekmedik. Çünkü eleman eksikliğimiz vardı.
Bence açma.
Bu arada arkadaşlar bu bir reklam değildir. Herkesin denediği gibi bugün biz de Dubai çikolatası deniyoruz. Gerçi bunun için çok geç kaldık ama yine de dedik deneyelim. Hatta Süheyla versene.
Neyi?
O elindekini.
Ha al. <laughs>
Bu şekerlerden de bulmuşlar. Bunları da herkes deniyor. Biraz akımlara geç kalmış olabiliriz ama deneyeceğiz bugün.
Ben kıracağım. Bekle şu nereye koyacağım?
Nuriş, kırma sesini duyalım lütfen. Ver.
La bundan o çıkar mı bu?
İşte.
Bu öyle bir şey değil.
Bilmiyorum ki, deneyelim.
Çıkar.
Gel.
Ya haklı.
Al. Kadayıf nerede? Bende. Ama nerede olduğunu söyleyemiyorum.
Bir parça da Süheyla'ya ver.
Önce bunu denemiyor muyduk ya?
Oğlum kadayıf nerede lo?
Hayır ya.
Fotoğrafı ne yapacağım ben? Fırlatmasaydın keşke.
Ses geliyor ama değil mi ağzından?
Orijinalini yemek daha mantıklı. Ama beş yüz lira verir miyim? Vermem. beş yüz liraya gider bir kilo tatlı alır yerim.
Güzel.
Süheyla beğendin mi?
Vallahi güzel. Zevksiz.
Al kankanla yersin al. Bu ne oğlum?
Arkadaşlar tabii ki bunlar orijinali değildir herhalde Nuri'nin dediği gibi. Ee, tekrar söylüyorum, bu bir reklam değil.
Değil.
Sadece deneme amaçlı biz bunları bulduk ve bunları denemeye karar verdik.
Şeydeki Dubai çikolatasının kalınlığında değil.
Nuri bekle. Nuri bekle. Ağzını bir suyla çalkala kal.
Kalk git şuradan hadi ya.
He. Bunu.
Dubai çikolatası daha kalın.
Hı hı.
İçinde şey daha çok kadayıf ve...
Nuri kalk bir su al.
Ne bakıyorsun oğlum? Daha çok kadayıfla şey var.
He.
Ne deniyordu buna? Antep fıstığı mı?
Evet.
Benim paranın nereye gitti belli oldu.
Hiç yemedim valla.
Kes.
<laughs> beş yüz lira veremezdim.
O kadar mı pahalı?
Şu kadarcık bir şey beş yüz lira.
beş yüz. Ha şu kadar beş yüz lira işte.
Arkadaşlar ne diyeyim şimdi ben?
Ben yemem.
Yani ben olsam bana fikrimi sorarsanız almam. beş yüz lira bir çikolataya
He.
Alırım.
vermem. beş yüz liraya bir kutu çikolata alın.
Bana göster.
Bir ay yemeği tercih ederim.
Bana göster. altmış beş liraya aldım. beş yüz liraya giderim bir kilo hazır tatlı alırım.
Ama onun gerçekten çok güzel. O bir de şey. Bu mesela biraz önce Nuri kırdık o çıtır deyip akmadı ya.
Hı hı.
Onun olayı o. İçi daha dolgulu ve daha kalın böyle. Şu boyutta falan.
Akışkan mı?
Evet.
Hmm.
Bunlar normal ya.
Sence değer mi peki beş yüz?
Değmez.
Değer ya.
Değmez. Giderim fıstık sarma yerim onun yerine.
Arkadaşlar kardeşine de ver bir su.
Zevkler ve renkler. Şunu kırsana. Hayır bana verme.
Arkadaşlar sizce değer mi? Nuri ve ben değmeyeceğini düşünüyoruz. Ben zaten test edemiyorum.
Ben değeceğini düşünüyorum çünkü ben çikolata seven bir insanım. Ve çikolata sevenlere yani değecek bir şey bu.
Ya bak giderim tamam mı anne?
Bence.
Onun yerine bak şurada bizim aşağıda künefeciler var ya.
Allah razı olsun.
Künefeci de böyle künefenin sadece fıstıklısı var.
Hı hı.
Sadece fıstıktan ibaret. Künefe ama full fıstık.
Hmm.
Biliyorum şu komple yeşil olan şey diyor.
He.
Tamam, o zaman şöyle bir şeye sunalım.
Yiyeceksem ondan yerim.
Değer mi değmez mi sizce arkadaşlar?
Değer ya.
Nuri, Nuri değmez diyor. Süheyla değer diyor.
Ya bunu deldin deldin patlağı bana verdin çaldın önümden ya.
Sen sus, sen öğrencisin.
Yani öğrenci diye susma hakkını mı kullanacaksın sürekli?
Öğrencim diye bana bunu mu layık gördün?
Bekle Nuri.
Aşağı yap.
Kokusu
Çok kötü.
kötü mü? Ya ama bunun şey iki rengi varmış. Niye diğer renginden de almadın?
Biz bunu bulduk aşko yani.
Hmm. Ağzınızdaki şey çikolata tadı gitti mi peki?
Evet.
Nuri de açabilirse evet açtı.
Ya o daha güzel ya.
Bekle. İkisi de aynı sonuçta.
Bok.
<laughs>
Bok.
Ya o benimdi ya. Ya iş.
Nuri direkt test ediyor.
Çok kötü hissiyatı. Yemek istemiyorum, kayıyor.
Jelibon kız bu.
Jelibon mu?
Ee.
Kokusu jelibon gibi mi?
Evet.
Süheyla yumdu ve gözünü ağzına attı. İçinde ne var? İçinde jöle mi var?
Şundan güzel.
Ciddi misin? Birinin suratına bak, birinin. Şimdi bir saniye. Tamam, Süheyla yutabilirse. Yutmak zorunda değilsin bu arada. Beğenmediyse.
Yutacaksın.
Farkında mısın Nurettin? Sesini Süheyla'nın kesecek bir şey var ağzında şu an. Normal. <laughs> Normal kes.
Üstünde göz var aşko.
Tamam, istemiyorsan yutmayabilirsin.
Hmm.
Bulaşma Nuri. Nurettin, sen yedin mi?
Güzel bitti jelibon bu. Benim fix yediğim jelibon işte.
Çeyreğini yuttum, yarısı kaldı.
Git tükür hadi git. Git lanet olsun git, bir şey beğendiremiyoruz sana git.
<laughs>
Nurettin, seninle onun damak zevki farklı.
Ha. Et farkı tabii, ben şırdan yiyen insanım.
Çünkü biriniz, biriniz çikolatayı beğendi, biriniz beğenmedi. Biriniz bu şekeri, göz şekeri beğendi, biriniz beğenmedi.
Şeker değil bu, jelibon.
Damak zevkiniz tamamen zıt. Şu çikolatayı bir koklayayım.
Yapıştı.
Çok ağır kokuyor, süt kokuyor.
Sütlü sütlü zaten.
Ne bekliyor?
Sütlü çikolata.
Süt yoğun kokuyor. Yani ye-, yiyemediğim için bir şey diyemeyeceğim.
Süt tozu olması lazım içinde, tamam mı?
Hı hı.
Normal çikolata zaten.
Ee, evet yani kakao, antep fıstığı, bitkisel yağlar, çıtır kadayıf, süt tozu.
Hı hı. Şimdi bunun içinde normalde kadayıf olması gerekiyor ama bunda kadayıf var mı emin olamıyorum arkadaşlar.
Aha ya.
Var var. Bak şöyle yapmış.
Eser miktarda mı sen?
Bak şöyle demişler.
Çiğneyince bu arada geliyor.
Öyle mi?
Kadayıf.
Sence o kadar. Bana da öyle geliyor baktığım zaman. Çiğneyince geliyor mu söyle?
Evet çiğne. Tabii ilacın, ilacın varsa tabii.
Çiğneyemem. İlacım yok şu an.
O zaman çiğneme.
Şu peçeteyi versene.
Ben para ver para verip alır mıyım? Almam.
Tamam, bunu bir şeye sunduk zaten, tamam mı? Siz test ettiniz. Ki orijinali değil bu. Belki orijinalini yesen fikrin farklı olabilir.
Bak içi böyle. Yanlışlıkla kırdım.
Arkadaşlar bakın.
Hı.
Bakın. Bana alışın.
Tamam.
Ben tatlı seven bir insan değilim.
Peçete versene. Ben de ekşi seven biri değilim.
Tamam.
Bu salak şey ekşi.
Ben ekşilere fazlasıyla sempati duyan bir insanım.
Hı hı.
Çikolatayı da bazı şeylerim var. Ee, kriterlerim var. İki tane çikolata yiyorum zaten. Üç tane çikolata yiyorum. Bir ülker çikolatalı gofret yiyorum. Bir tane brownie yiyorum. O da ha, harbi geç, o çok nadir.
Arada da bir harbi yiyor.
Bir de şey La Viva yiyorum. Ben başka çikolata yemiyorum.
Hmm.
Hmm.
Ben ekşiciyim.
Tamam, onların isimleri şey değil tabii dediğimiz gibi.
Tabii ki bunlar reklam değil.
Ha.
Bunlar fukara şeyi. Yiyeceğim. Benim gibiler yer bunu. Ben garibanım.
Tamam, Nuri'nin tercih ettiği çikolatalar diyelim.
Zenginler Dubai çikolatasını bilip yer. Benim gibiler marketin elli lira çikolatasını yer.
Zengin ben miyim?
Değil misin? Benden, benden çok zenginsin.
Neyim zengin?
Sabah abin kartıyla harcama yaptı. <laughs> Nuri uykuda biz paralarını harcadık geldik. <laughs>
O para bana lazımdı lazım. Yarın dışarı çıkacağım dedim size.
Bana dedin, ona dedin mi?
He, sana dedim.
Tamam işte çık, biz bir şey mi dedik?
Para lazım. Ne yaptın? Yedin paraları.
<laughs> Dışarıda yedik geldik.
Hmm.
Nuri ben bir daha valiz aldım.
Ne yaptın? Ama ben dedim size ben alayım diye. Kaç para verdiniz?
dokuz yüz doksan.
bin T L.
Anne ben o fiyata buna büyük valiz aldım.
Biliyorum ama büyük valizi ne yapacağım?
Tam dört yüz liraya.
Orada da, orada da aynı.
Valizler dört yüz lira, dört yüz.
dört yüz liraya yok valiz maliz.
Vallahi var.
Nerede var Nuri? Bulursan bir tane de al, biz kullanak.
Kız.
Hepsini o götürüyor nasıl olsa.
La gö görmedik mi o gün? dört yüz doksan dokuz liraya büyük küçük valizler var işte.
Nerede var?
La valizi bunu da aldı. Valizini aldığımız yerde bile var.
Hatırlamıyorum ki.
Tamam Nuri, gidiyorsun. Eğer biz bugün pahalıya aldıysak gidiyorsun.
Tamam.
Fişi var.
Oradan o fiyata bir tane valiz al, evde bulunsun. Evde valiz yok oğlum.
Ne yapacaksın sen valizi?
Lazım olacak, ne bileyim bir şey olur.
Ne olur?
Ne bileyim, olabilir her şey.
Memlekete gitmeyeceğim oğlum.
Mesela memlekete sanki taşınıyoruz mu oğlum? Bize valiz gitmez.
Güvenmiyorum, sizde o tip var.
Haftalık gitmez ki. Benim gideceğim max bir gecedir. Ona da bir tane fazladan eşofmanla şey pantolon alsa tamam bitti. Anam da aynı.
Söyle, biz ne zaman memlekete gitmeye kalksak hep bir şey çıkıyor garip bir
Evet.
O bir şey ben miyim?
şekilde. Hayır, hep bir şey çıkıyor.
Yo, her seferinde bir şey çıkıyor. Bak gene bu sefer gene dayım gene gelmiş. Sen geldin.
Hangi dayı?
Ali dayım.
Ha.
Biz Ali dayına da gidecektik, diğer dayılarına da gidecektik ama
He, gitmiş gene hepsini gezek diyoruz. Tek tek.
Kerem dayım da beni aradı.
biz ne zaman gitmeye kalksak dayın burada oluyor.
Dayım mı aradı?
<laughs> Ya da sen...
He.
İyi. Yok yani ben git artık gitmiyorum.
Gitmemiz lazım.
Gitmiyor.
Ama bir yerde bir terslik var ki her gitmeye niyetlendiğimizde bir şey çıkıyor.
Bir yerde bir terslik yok. Allah'ın işine karışılmaz. Demek ki hayırlı değil ki gidemiyorsun.
He ben de aynı mantık.
Yani azıcık rahat.
Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben Ben yeni köylü mü olsam ya?
Ney?
Yeni bir tane köy mü bulsam kendime?
Tamam evlen bu olsun bir köyün.
He evlen bul tabi.
Anca evlenince olunuyor köy, yeni köy.
Tabi tabi tabi.
Başka olmuyor.
Tabi tabi tabi. Hanım köylü ol diyorsun bana.
Yani genelde öyle oluyor.
Gerekirse olur. Ama dişim ağrıyor şu an.
Ya git çektir.
Arkadaşlar Nuri'nin yirmilik dişi ağrıyor.
Ya yemin ediyorum ben çektirdim, bu hala çektirmedi ya, kaç yaşına geldi.
Ondan böyle tatsız.
Git çektir, dişçiden mi korkuyorsun?
Hayır.
Ee?
Çok para oğlum. En kötü diş çek.
Ben çekeyim.
En kötü diş çekimi şu an iki buçuk lira.
Ben çekeyim.
Kerpeten vererek söyle.
Küçükken bana öyle yapıyordu. Gel.
Ben yaparım aslında biliyor musun?
Tepemde bekliyordu ben. Ne? Saçmala bir de şurada. Bayıl şurada bir de.
Çekeyim mi?
Kanına enfeksiyon karışsın, bir de seninle uğraşak.
Yani hayatta yapamaz.
Bak en son yapamazdın gittim pompayı değiştirdim aşağıda biliyorsun.
Pompa değiştirmekle diş sökmek bir değil, dalga geçmeyi bırak. Nuri!
Bir şey gene yemek yemiş geliyor. Daha nerene yiyorsun ya?
Vay.
Kaç oğlum, kurtar kendini çocuğu.
Ya ben yokken bu hayvana ne yediriyorsun? Sosise benziyor.
Kızım biraz kilo aldı. Rahat bırak şu hayvanı.
Hakkımı harbi buna mı veriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya?
Neyse arkadaşlar sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bu arada Dubai çikolatasını deneyenler, denemeyenler bilmiyorum ama sizce o fiyata değer mi değmez mi?
Kolunu gösterdin mi?
Tabii ki gösterdi. Bir önceki videoda da var zaten. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bir daha göstersene erkek bebesi.
Ya of! <laughs> Al şunu başımdan ya.
Haklı mı? Haklı.